Size bir veterinerin Maya yüzünden nasıl tripten tribe girdiğini anlatacağım. Bizim mantar evimize geldiği günden beri, yani bebekliğinden beri gittiğimiz bir veterinerimiz var. Ve bu veterinerden gerçekten memnunuz. Yani hem tavırları olsun hem de tedavileri gayet yerinde bir veteriner. Maya'nın kısırlaştırma zamanı geldiğinde biz veterinere götürdük onu tabii ki de ve muayene olacaktı. Adam yani şu an hala aklıma geliyor ve hala sinirleniyorum. Muayene için sıramızı bekledik. Sonrasında muayene alanına girdik. Bizim veterinerimizin yanında başka bir yeni veteriner daha vardı. O orada yeni çalışmaya başlamıştı ve onu ilk defa görmüştüm. Yeni veterinerin Maya'yı görünce bir suratı düştü. Bu arada Maya çok büyük bir yaşta kısırlaştırılmadı. Aslında olması gereken yaşta kısırlaştırıldı. Ve ben onu aldıktan en fazla iki ay sonra falan kısırlaştırmaya götürdüm. Kısırlaştırmadan önce de iltihap dolayısıyla kısa bir süreç böyle ilaçlarla falan geçirdi. Ve bu yeni veteriner de bana neden kısırlaştırmadınız bu zamana kadar falan filan diye böyle bir şey yaptı yani. Ben dedim ki yani kısırlaştırıyoruz işte, yani ne yapabilirim başka. Maya'yı kısırlaştırdığımızda aşırı tüylü bir kedi olduğu için belli bir kısmını tıraş etmişlerdi ve orada iz kalmıştı. Böyle mavi bir şey sürmüşlerdi üzerine. İkinci ya da üçüncü gün kontrol için gittiğimizde yine o veteriner oradaydı ve ben de ona Maya'nın yarasının ne zaman iyileşeceğini sordum. Ne zaman geçer yarası diye sordum. O da bana şöyle söyledi. Niye, güzel gözükmüyor mu? <laughs> Nasıl yani? Kedimin yarası var ve onun ne zaman iyileşeceğini sordum. Bana diyorsun ki niye güzel gözükmüyor mu? <laughs> Ben de şöyle oldum. Hayır, yani yara sonuçta, yani ne zaman iyileşecek onu merak ettim <laughs> dedim. Sonra bizim kendi veterinerimiz araya girdi ve hani şu zaman iyileşir falan filan dedi ve çıktı yani. Hani evet, Maya cins bir kedi ama onu üreten ve satın alan kişi ben değilim. Peşimi bırak. Tabii o veteriner benim daha öncesinde diğer kedilerimi görmediği için beni cins kedi satın alan bir kişi olarak gördü ve bundan dolayısıyla tribe girdi. Sen hayvanlar konusunda bu kadar hassassan o zaman veterinerlik yapma ve git hayrına hayvanları iyileştireceğin bir vakıfta çalış. İnsanları bu şekilde geremezsin ve insanları bu şekilde yargılayamazsın. Bu da Mayoş'la böyle bir linçlenme anımızdı.